Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma yeniden hoş geldiniz. Büyük gün geldi. Bugün sizlerle birlikte yolculuk vlog çekiyorum. Yaklaşık iki saat sonra otobüsümüz kalkıyor ve ben hazırım. Gördüğünüz üzere böyle mikili bir üst giydim. Altına şöyle bir eşortman giydim. Bilekleri böyle büzgülü ve böyle de yanından yırtmaç. Kafama da bandana taktım. Cidden çok beğendim yolculuk kombinimi. Ee, birazdan evden çıkacağız ve bütün yolculuğu sizlerle birlikte vloglayacağım. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdi e, şimdilik kapatayım. Daha sonrasında yine açarım. Evet arkadaşlar, biz otogara geldik ama bayramüstü otobüsler çok yoğun olduğu için henüz gelmedi aracımız.
Merhaba.
Abi şimdi burada, hep birlikte gidiyoruz ailecek bu sefer. Normalde hep sadece annem babam ben gidiyorduk, abim çalıştığı için, çünkü köyde internet yoktu. Ama bu sene çektirdik internet ve ma aile gidiyoruz bu sefer. Yine otobüse binince yine çekmeye başlayayım. Cidden çok güzel ve çok eğlenceli bir vlog olacak. Evet arkadaşlar, biz bindik otobüse, hareket ettik.
Ya ben kasma şey edeceğim ya ok meydanı yanıyor ya Ali Bekir'in sür orada arabalar gör.
Abimle biz önde oturuyoruz. Babam orada, annem de benim arkamda ön koltukta gidiyoruz. Böyle geze geze bakınız.
Tamam mı?
Bayılıyorum ön koltukta gitmeye. Böyle kocaman cam falan <laughs> sinekler. Ondan sonra kazası belası inşallah varacağımız yere varırız. Şimdi İstanbul Harem Otogar'da e, yolcu almak için durduk. Ondan sonra az önce size birazcık yolu göstermek istedim. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü falan çektim. Onların hepsini koyacağım. Arkasına güzel bir müzikle keyifli olacağını düşünüyorum. Ee, yaklaşık yirmi saate yakın bir yolculuğumuz var. Ondan sonra T yarın sabah yedi sekiz gibi ineceğiz. Bu sırada her şeyi çekeceğim size. Gece yolculuğumuzu da çekeceğim. Ondan sonra şimdilik iyi gidiyor. <laughs> Gayet güzel müzik falan dinliyorum. O yüzden şu an kulaklığı takıp konuşuyorum. Umarım düzgün geliyordur ses. Ondan sonra öyle yani. Şimdilik öyle iyi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuzun bakayım beş buçuk olmuş. Yolculuğumuzun dört dört buçuk saatleri civarındayız. Ben az önce birazcık uyudum, uyandım. Ondan sonra azıcık açayım şöyle. Azıcık uyudum, uyandım. Ondan sonra Düzce'ye yaklaşıyoruz. Bu şekilde iyi gidiyor şimdilik. Şimdi ilk molaya iniyoruz. Ondan sonra otuz dakika ihtiyaç ve yemek molasıymış, öyle dediler vallahi. Evet arkadaşlar, ufaktan. Bu arada molada çekmeye şey yapamadım çünkü çok acıkmıştım. Yemek yedim sadece. <laughs> Şimdi otobüse bindik, aslında bineli bayağı bir oldu da müzik falan dinledim. Ondan sonra e, ufaktan akşam oluyor. Böylelikle hem tam gündüz hem de tam gece gideceğiz e, yolu. Ondan sonra yine bayağı bir saat yolumuz var hala. Ondan sonra öyle bir durum güncellemesi yapayım istedim hava kararmadan. Çünkü bundan sonra yapacağım çekimler gece ve karanlık olacak. Ondan sonra burada ilk kez yolculuk vlogu çekiyorum. Aslında iki ama ilkini yüklememiştim. Kötü olmuştu. Umarım bu güzel olur. Fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ondan sonra bu şekilde şimdilik güle güle. İkinci uzun molaya indik. Ee, saçım başım görüyorsunuz darma duman, darmadağın oldum. Şu an saat kaç biliyor musunuz? yirmi iki kırk altı, yani on bire çeyrek var. Yaklaşık böyle bir sekiz dokuz saatlik daha yolum, hatta daha fazlası kaldı. Ondan sonra o şekilde birazcık böyle uyuyorum, uyanıyorum, müzik dinliyorum, yapıyorum bir şeyler. Şimdi mola yerine geldik. Ondan sonra öyle. Şimdi otobüse bindik ve büyük ihtimal sabah açarım. Çünkü biraz da ışıklar kapanır büyük ihtimal. Ondan sonra yolculuğa devam.
Herkese günaydın. Şu an saat altı elli dört, yediye altı var ve bizim varmamıza çok az kaldı. Ee, bayağı az kaldı. Güzel bir yolculuk oldu. Yaklaşık on sekiz on dokuz saat falan sürdü ama güzel oldu. Sadece çok uykum var. Gece çok uyuyamadım. Onun dışında sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Biz e, geldik memlekete. Ama aslında <laughs> kaç gün oldu biliyor musunuz? Pazartesi günü indik ve bugün günlerden perşembe. Ama böyle o kadar çok yorulmuşum ve bir sürü iş vardı evde. Ondan anca videoyu kapatmaya fırsat geldi. Biz memlekete git geldik. Şu şekilde manzarayı görüyorsunuz ya. Ondan sonra bu şekilde geldik. Umarım güzel bir yolculuk vlog olmuştur. Ya çok beceremedim gibi geliyor bana. Çünkü hayatımda ilk kez yolculuk vlog çektim. Umarım hoşunuza gitmiştir ve keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çok güzel videolar gelecek. Buna emin olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.